Arkadaşlar bir arkadaşımızın gönderdiği 10. sınıf fizik sıvı basıncı konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Aydın Yayınları 10. sınıf fizik soru bankası sayfa 104 soru 8. Sorumuz şöyle. Düşey kesit şekildeki gibi olan koni biçimindeki kapta birbirine karışmayan D1 ve D2 öz kütleli sıvıların K ve L noktalarının oluşturdukları sıvı basınçları PK ve PL'dir. Gördüğünüz gibi. Sıvıların birbirine homojen karışması sağlanırsa PK ve PL'nin değişimi için aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Tabi burada seçenekler var. Şıkları almadım ben. Şimdi burada gördüğünüz gibi kesik koni biçiminde olduğuna göre karıştığında bu sıvılar arkadaşlar üstteki sıvının yoğunluğu alttaki sıvının yoğunluğu nedir? Azdır. Daha yoğun olan nedir? Aşağıdadır. Miktar olarak da bakarsak kabın kesitine alttaki yani yoğun olan sıvının hacimce miktarı daha fazla D1'e göre. Dolayısıyla bu iki sıvı karıştığı zaman iki sıvının ortalamasından daha büyük bir değerde bir karışım yoğunluğu elde ederiz. Bunu daha bariz bir şekilde ifade etmek için şu şekilde sayı vererek yaparsak üstteki sıvının yoğunluğuna D, alttaki sıvının yoğunluğuna 2D dersek D karışım büyük olur. Neden arkadaşlar? 3D bölü 2'den. Yani ikisinin ortalamasından büyük bir karışım yoğunluğu elde ederiz. O zaman burada başlangıçtaki sıvı basınçlarını ben yazarsam buradaki verdiğim sayılara göre. PL nedir arkadaşlar? Derinliği H çarpı D çarpı G olur. Bu birinci durumda. PK ne olur arkadaşlar? H çarpı D çarpı G artı H çarpı 2D çarpı G'den yaklaşık olarak ne olacak arkadaşlar? 3HDG şeklinde bulacağız birinci durumdaki basınçlarını. Peki ikinci durumda ne olacak arkadaşlar? İkinci durumda karışım her yerde homojen olduğunu düşünelim ve karışımın yoğunluğu ne olacak? 3D bölü 2'den büyük olacak. O zaman PL'yi yazarsam ben PL gene buradaki büyük ifadesini yazayım. Karışımın yoğunluğunu da 3D bölü 2 olarak alırsam burada büyüktür ifadesi bana bundan daha büyük olacağını gösterecek. L'nin derinliği ne kadar arkadaş? H kadar. Yoğunluğunu 3D bölü 2 çarpı G yazarsam 3D bölü 2'den büyük bir L noktası basıncı elde etmiş olacağım. Dolayısıyla burada PL ne bulduk? Arttığını bulduk arkadaşlar. Gelelim PK'ya. PK da arkadaşlar yine büyüktür yazıyorum. K'nın derinliği ne olacak? 2H çarpı 3D bölü 2 çarpı G şeklinde buluruz. Burada <coughs> Tabi bu değerden ne olacak? Büyük olacak bu. Burada işlemi yaparsak PK büyüktür. Şununla şu gider. Arkadaşlar 3HDG şeklinde buluruz. Gördüğünüz gibi bize cevapta yine K'nın 3HDG'den büyük olacağını söylüyor. Dolayısıyla PK yine arkadaşlar gördüğünüz gibi birincide 3HDG olduğuna göre ikincide de PK ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Bu şekilde sonucumuzu buluruz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.